Bir şey söyleme. Gözlerimin içine bak ve ne görüyorsan söyle.
Evet Anu.
Söyle hadi. Şan, aşk bu. Gerçek aşk. Senin gibi birine aşık olacağım hiç aklıma gelmezdi. Çekingen ve içe dönük birine. Ama zıt kutuplar birbirini çeker derler değil mi? Ama sen o kadar iyisin ki sana karşı koymak çok zor.
Anu...
Şşş, bir şey söyleme. Sadece elimi tut ve öylece dur lütfen. Aman tanrım, babama söylemeyi unuttum. Ende amcayla Sumi teyzeme de söyleyeceğim. Çılgın Flo'ya da söylemek gerekiyor. Nişanlandığımı herkese ilan edeceğim. Çocuklar, hadi otele gidip bir şeyler içelim.
Ben iyi değilim. Daha fazla istemiyorum lütfen.
Ben sana demedim zaten. Babamla Ende amcaya haberi verince kutlama yaparız diyorum.
Olur Bayan Şan, ben varım.
Tebrik ediyorum.
Merak etme bebeğim. Çekingen biri olduğunu biliyorum. O yüzden bu güzel haberi ben veririm. Orada olman yeter. Bugün, yarın ve her zaman.
Vishakha beni dinle. Vishakha özür dilerim. Bunları bilmediğim için beni affet.
Hayır Bela. Bu sefer seni dinlemiyorum ben. Senin için her şeyi yaptım. Ama artık değil. Şimdi kalbimi dinleyeceğim. Beni kimse durduramayacak. Sen bile.
Öyle değil Vish. Vish.
Bunu yapmam gerekiyordu. Canını acıtmam gerekiyordu. Kendine geldiğin zaman bunun için bana kızmayacaksın. Hatta teşekkür edeceksin Bela.
Burası ne kadar hoş. Böyle daha güzel. Komple kapatmışız gibi tıpkı.
Hı hı.
Seni seviyorum Şan.
Aha.
Aa. <laughs>
Seninle önemli bir şey konuşmalıyım Anu.
Şimdi değil Bayan Şan. Önemli şeyler konuşmak için çok vaktiniz olacak.
Anu bu arada Londra'dan Hindistan'a sekiz saat süren yolculukta hayatının aşkını buldun.
Archie, Mahir, Anu hepsi burada. Buyurun.
Baba, Sumi teyze, Ende amca gelin lütfen.
Anu, bizi alelacele getirdin. Ne oluyor, konu nedir? Bir şey mi oldu ha? Neler oluyor? Bela'yla Mahir'i de göremiyorum. Neredeler?
Her şey yolunda mı kızım? Neden telefonda bir şey söylemedin?
Çünkü telefonda söylenecek bir şey değil. Önemli bir duyuru yapacağım.
Anu, sen ne duyurusu yapacaksın?
Bebeğim, biliyorsun ne duyuracağımı değil mi?
Duyuru mu? Ne duyurusu? Kim hamile? Çabuk söyleyin. Çok merak ettim.
Anu tatlım, Bela ve Mahir nerede?
Ama Adi de yok. Nerede o?
<laughs> İşte geldim yılan kraliçesi. Yılan kraliçesi. Uyan yılan kraliçesi. Yılan kraliçesi. Bir gün içinde ikinci defa seni bu halde görüyorum. <laughs> Sen yerde yatıyordun. Ben de seni oradan alıp buraya getirdim. Ne kadar iyi bir çocuğum. <laughs> Seni öldüreceğim. <laughs> Ne yazık ki senin yapacağını ben yapacağım. Evet. Mutlu son olmasa da senin sonun olacak. Evet. Seni öldüreceğim. Hayır, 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 hayır. Çok zayıf görünüyorsun. Anladım ki sen bir yılanla kavga etmişsin ve o yüzden bu haldesin. Yoksa kalkar ve bağırmaya başlardın. Ama artık çok geç. Çünkü ölme vaktin geldi. Ve ben kahraman olacağım. Evet. <laughs> Yılan kraliçesi, evet. Seninle ilgili gerçeği herkese anlatacağım. Ve hepsi sırtımı sıvazlayacak ve ne istersem yapacaklar. <laughs> Ne oldu yılan kraliçesi? Ne oldu? Oo. Çok uğraşma istersen. Nasıl olsa öleceksin. Canın cehenneme. Canın cehenneme. Evet. Zamanla yarışıyorsun Bela. Pardon yılan kraliçesi. Öleceksen hoşça kal. Ama kurtulacaksan saygılar. <laughs>
Adi haklı. Bana bir yılan saldırdı. Yani Viş. Gücümü kaybettim. Güçlerimi tekrar kazanmak biraz zaman alacak. Ve benim o kadar zamanım yok. Aa!
Anu kızım, hadi söylesene, neden bu kadar merak uyandırıyorsun?
Baba, biraz sabırlı olur musun lütfen?
Neler oluyor? Bela'nın telefonuna ulaşamıyorum. Mahir'inki de kapalı. İkisini de merak ediyorum.
Sakin ol anne.
Oo, Sumitra, neden bu kadar endişelendin? Özel bir gece belki.
İyi ama bana söyleyebilirlerdi.
<laughs> Bunu kim söyler ki? Ayrıca böyle şeyler gizli yapılır. Biz de yapmıştık. Değil mi Endi?
Pulo, çok konuştun.
Evet, bunda utanılacak ne var? Biz dünyaya bunun iki tane kanıtını bıraktık. Hatırlıyor musun? Tiyatrodaki o karanlık köşede.
Plomi, susar mısın artık? Hı? Otur ve konuşma.
Konuşmuyorum zaten. Burada ne olduğunu da anlamadım. Bela ve Mahir neredeler? Ne zaman gelecekler?
Kim bilir ne zaman gelirler.
O ne demek? Sen neredeydin?
İşim vardı anne.
Ne işin vardı bakalım?
<laughs> Biriyle buluştum.
<laughs> Aa, Anu, sürpriz nedir?
Onlara söylüyorum.
Bak Anu, ben...
Neden Şan'a soruyorsun ki?
Baba, sadece Şan kabul ederse söyleyebilirim.
Anu, biraz bekle, tamam mı? Ben Mahir'i bulup hemen geleceğim.
Tamam ama çabuk gel.
Bela ve Mahir yüzünden bütün gece bekleyecek miyiz burada?
Büyük ihtimalle.
O ne demek? Bela ile Mahir neredeler?
Aa! Aa! Ah! Yardım et Tanrım. Bana yardım et. Bana yardım et. Lütfen, lütfen bana yardım et Tanrım. Evet Tanrım. Beni bırakma. Bana yardım et. Hayatta kalmama yardım et Tanrım. Güçlerimi geri ver. Lütfen Tanrım. Bana yardım et. Evet Tanrım. Evet Tanrım. Ah. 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 İşte böyle. Dayanmam lazım. Dayanmam gerek. Dayanmam gerek.
Bela! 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 Bela, orada ne işin var? Ne yapıyorsun?
Mahir, Mahir ben iyiyim. Sen git. Neden, neden buraya geldin Mahir?
Burada egzersiz yaptığını düşündüm. Orada ne yapıyorsun? Nasıl gittin oraya sen?
Ben hallederim, merak etme Mahir. Hayır git.
Bir dakika. Dur.
Mahir yardımına ihtiyacım yok. Sen git. Lütfen Mahir yapma.
Sus Bela, geliyorum şimdi. Bekle, bekle.
Lütfen Mahir gelme. Hayır. Hayır Mahir. Ne yapıyorsun Mahir? Sen delirdin mi?
Evet, delirdim ben. Seni bu şekilde bırakacağımı düşünüyorsan eğer sen de delirmiş olmalısın Bela.
Mahir şimdi ikimiz birlikte düşeceğiz.
Umurumda değil bu benim.
Bak Mahir.
Bugüne kadar aşkın ne olduğunu bilmiyordum Bela. O duyguyu hiç anlamıyordum. Ve bir insanın başka bir insan için ölmesini de anlamıyordum. Birini kendinden çok sevmek nasıl mümkün olabilir? Ben filmlere hiç inanmıyorum Bela. Ama seni tanıdıktan sonra anladım ki sen düşersen ben de seninle düşerim Bela.
Ama neden?
Seninle ölebilirim ama sensiz yaşayamam ben Bela.
Ah! Mahir, Mahir, Mahir gözlerini kapat.
Neden?
Mahir beni dinle ve soru sorma lütfen, olur mu?
Ama neden Bela?
Bana güveniyorsan gözlerini kapat. Bana güven Mahir. Bana güven. Yardım et Tanrım. Yardım et Tanrım.
Ne yapıyorsun sen Bela?
Yardım et Tanrım. Yardım et Tanrım. Yardım et Tanrım.
Ah, ah, ne oldu?
Delirdin mi sen? Neden, neden böyle saçmalıyorsun?
Buraya nasıl çıktık sen onu söyle Bela. Ne yaptın?
Bizi Tanrı kurtardı Mahir. Ama asıl senin sorunun ne onu söyle bana.
Bana neden bu kadar kızdın Bela?
Başka kime kızabilirim ki söylesene. Ne düşündün de beni kurtarmak için oraya atladın? Ne düşündün? Aksiyon filmi mi çekiyorsun sandın?
Bela!
Madem filmleri sevmiyorsun, neden filmlerdeki gibi hareket ediyorsun? Beni dinle. Ne bakıyorsun? Ben iyiyim. Sana ihtiyacım olmadığını neden anlamıyorsun? Söylesene. Benim için korkmana gerek yok. Ben kendime bakarım ve bakacağım da. Ben çocuk değilim. Neden hep kahraman gibi arkamdan çıkıyorsun?
Bela!
Ne düşündün de atladın söyle bana. Bir şey olacağını mı hissettin? Bunu nasıl bilebilirsin Mahir?
Bilmiyorum Bela.
Sen her şeyi bilirsin. Yalan söyleme. Bilmediğini kasten söylüyorsun. Sana daha önce de kendime bakabileceğimi söylemiştim. Ama sen yine de bir kahraman gibi atlıyorsun. Senin derdin ne? Artık git ve beni yalnız bırak, tamam mı? Bırak elimi.
Neden bu kadar inatçısın Mahir? Bu kadar basit bir şeyi anlamıyor musun? Benim için kendi hayatını tehlikeye atmanı istemiyorum. Senden tek bir şey istiyorum. Bir şey söylüyordum.
Bundan sonra bütün sorularının cevabı bu olacak. Anlamadıysan tekrar edebilirim.
Geç kalıyoruz.
Arabayı getiriyorum. Sen aşağıda bekle. Sakın bir yere gitme, tamam mı? Anladın mı?
Mahir, elin.
Elim mi?
Mahir'le Bela otelde de yoklar. Neredeler öyleyse? Hayır. Bu bomboş köyde ne yapacaklar ki?
Viş'i bulmam lazım. Çok öfkeliydi. Ne yapıyor bilmiyorum. Kimin peşinde acaba? Nefret ettiği Anu olabilir mi? Veya çok sevdiği komiserin peşindedir. Nereye baksam acaba? Otele. İlk önce oraya bakayım. Evet, önce otele bakmam lazım. Anu orada. Mahir kendi gelir.
Mahir nereye gitti? Geri dönmeliyim. Bu yoldan gidersem yolumu kaybedebilirim.
Mahir! İyi ki geldin. Otelde herkes sizi bekliyor. Bela nerede?
Ben de onu arıyorum. Beni burada bekleyecekti. Nereye gitti acaba?
Bence otele gitmiştir. Çünkü ben oradan geldim ve kimse yoktu.
Tamam, hadi biz de gidelim o zaman.
Şan nereye gitti bilmiyorum. Hiç anlamadım.
Onu arayarak bulamazsın. Kaderinde varsa bulabilirsin.
Leyla merhaba.
Ah, görüşmeyeli yıllar oldu. Kaç yıl sonra yine buluştuk.
Çok sevindim.
O burada mı? O geldi mi?
Kim o?
Tahmin et.
Ah, çağırdım, şimdi gelmek üzeredir. Onu bırak da sizi neden çağırdığımı merak etmiyor musun?
Evet, ben de onu soracaktım. Bir an ne oldu böyle?
Ah, çünkü onu buldum. Ruh ikizimi buldum. Sen çok haklıydın Leyla, çok haklıydın.
Ne diyorsun?
Ben şimdi senin odanı hazırlayacağım. O arada Mahir de gelmiş olur.
Bir dakika. Mahir mi? O mu?
Hayır, özür dilerim. Mahir değil. Mahir benim kara sevdamdı. Gerçek aşkım değil. Biraz sonra seni gerçek aşkımla tanıştırırım. Sen bekle biraz, ben hemen gelirim, tamam mı?
Tamam.
Aa, anahtarları alabilir miyim?
Buraya geldiğimi Mahir'e söylemedim. Beni merak etmiştir.
Bence çok iyi olmuş.
Anlayamadım.
Neden?
Yani Mahir bana çok önem verir. O yüzden öyle söyledim. Neden gülüyorsun?
Sevgiyi ve nefreti ne kadar çok belli ediyoruz. Bazen de sevgiyi saklıyoruz. Sen sevdiğini kendinden bile saklıyorsun. Seni önemseyen birinden söz ederken çekingen bir ruh haline giriyorsun. Karşındakinin gözlerine bakmıyor, ürküyor ve savunmaya geçiyorsun. Bu da bana tek bir şey söylüyor.
Ne söylüyor?
Senin aşık olduğunu. Ama buraya gelmeden önce kavga ettiniz değil mi? E, sorun değil. İstediğin kadar kavga edebilirsin. Onunla kavga etmek kolay. Kendi hislerinle kavga etmek daha zor. Ve kalbinle. Kalbinin sana ne zaman ihanet edeceğini bilemezsin. Kalbimiz her an başka bir kalbe gidebilir. Ve farkında bile olmayız. Ona zamanında kulak vermeliyiz. Çünkü bu kalp başka kimseyi dinlemez. Ne kadar kavga edersen et, sen hep kaybedeceksin.
Neyse, ben gideyim. Anu beni bekliyordur. Sen de çok bekleme bence. İstersen dediklerimi iyi düşün.
Ne demek istedi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.